Evet, cümlede anlam özelliklerine devam ediyoruz. Kanıksama cümlesi ve aşamalı durum bildiren cümleler. Kolaylar, kanıksamak. Yani bir şeyi artık kabullenmek demek. Bir şeyi inkar ettiniz, inkar ettiniz, yadsıdınız falan ama artık vazgeçemiyorsunuz ondan ve diyorsunuz ki tamam, tamam böyle olacak artık anlaşıldı. Bu kanıksama. Aşamalı durum bildiren cümleler de şöyle. Bir şey günden güne, işte aydan aya, her bir saat işte ya da iki günde bir olmak kaydıyla, yani belli bir zaman dilimine bağlı olarak bir şey ya olumlu anlamda ya da olumsuz anlamda değişiklik gösteriyorsa ama sürekli gelişerek bir değişiklik gösteriyorsa o zaman biz bunu aşamalı bir durumdan bahsedebiliyoruz burada. Hadi bakalım. Bir olayın ya da durumun çok tekrarlanması sebebiyle kabullenilmesi, etkisini yitirmesini anlatan cümlelerdir. İş yerinin itibarını zedeleyen bu hareketlere artık alıştık. Kanıksama cümlesi aslında alıştık cümle sözcüğüyle çok rahat özetlenebilirmiş. Kusursuz olunamayacağını kabullendim artık. Kabullenmek çok güzel kelimeler. Peki diğerine bakalım. Bir durumun, bir özelliğin, bir olgunun aşama aşama değiştiğini, geliştiğini anlatan cümleler. Gittikçe, giderek, günden güne, yıldan yıla, her geçen gün zamanla, yavaş yavaş gibi sözler bu aşamanın ne olduğu ile ilgili bize biraz bir şeyler duyurur. Bu gölün suyu giderek azalıyor. Yani giderek her an bir öncekinden daha da az hale geliyor. Yani azalma meselesi devam ediyor ve belli bir çizgiyi koruyarak tutarlı bir şekilde azalıyor. Sonra gün geçtikçe dersleri daha iyiye gidiyor. Bu sefer de her gün dersinin biraz daha iyi olmasından söz ediyoruz. Peki şimdi bakalım bunlara kanıksama anlamı taşıyanlar işaret koyun diyor. Hadi kendini bir dene. Kabullenme bildiren, alışkanlık, alışma bildiren cümlelere, hani bir durumu inkar etmek yerine artık kabullendiğimizi bildiren cümlelere biz kanıksama cümlesi diyoruz. Her fırsatta insanlara iftira atmasına alışmıştık. Var burada bir kanıksama. İşten o kadar çok çıkarma oldu ki artık kimse umursamıyordu. Kimse umursamıyorsa artık demek ki herkes bunu ne yaptı? Kabullendi. Okula geç kaldı ama öğretmen bu sefer bir şey demedi. Yok burada. Korkusundan eve gitmişti ama kimse evde yoktu. Artık kendisine kötü söz söyleyenlere aldırmıyordu. Çünkü bu kötü şeye maruz kala kala ne yaptı? Ona alıştı. Tam böyle söyleyeceğiz. Nerede? İşte evet burada var. Ve dayımın küçük oğlu zamanla yumurta yemeye başlamıştı derken yok burada. Çok yorulduğu için ders çalışmayı azalttı derken de yok. Düşük not almaya o kadar alışmış ki sınıfın en düşük notunu dahi alsa artık gülüyor. Kanıksadı artık konuyu. Buna iyice alıştı. Peki aşağıdaki cümlelerde aşamalı durum anlamı içerenleri tespit edin diyor. Sonra bunları hangisinde aşamalı durum ifadesi var onları bulun diyor.
Her geçen gün daha da güzelleşiyor annemin bahçesi derken var. Amaçsız geçen her gününe üzülüyordu derken yok. Zamanla bu konuyu daha iyi anlayacaksın. Zamanla sözcüğü var burada, güzel. Havalar günden güne ısınıyor derken burada var. Köy her yıl biraz daha sessizliğe gömülüyor derken var. Bu insanları zamanla yarışıydı aslında. Burada yok. Babam günden güne daha da toparladı kendini derken günden güne ifadesi var. Her gün kapının önünde çocuğunu bekledi derken burada da öyle bir anlam yokmuş. Peki şimdi artık bunlarla ilgili soruları çözeceğiz ve ikinci fasikülün birinci testiyle devam edeceğiz. Bir sonraki videoda, kısa bir video oldu ama güzel bir konuydu. Onu da aradan çıkartmış olduk. Bundan sonra sen soruları kendin çözmeli ve o sorularda çözemediğin sorularla ilgili benimle böyle küçük bir pratik yapmalısın. Tamam? Görüşürüz sorularda. Hoşça kal.